Sizlerle yepyeni bir videoda daha beraberiz. Uzun zamanlar video çekmiyorduk. Bir tek Vine Mix gelmişti ve başladı.
Evet, Hunger Games. İğrenç.
Diamond, Iron Sword, Iron Sword. Gel beni izle, beni izle, beni izle, beni izle.
Ya adam. Yürü.
Beni görüyor musun?
Ha. Benim de
Gel lan şu adam, şu adamı avlayalım. Boost yapma, boost yapma.
kılıcım yok.
Benim sana taş kılıcım var. Bir kaçalım, sana vereyim.
Arkamızdan adam geliyor. Hiçbir item yok. Bir dakika kastı.
Ne olacak, o bana mı daldı?
Kastı bir dakika.
Benim de. E S C.
Biri bana vurdu.
Adam arkanda. Ya kaçsana.
Yalnız vermiyorum oğlum.
Heh.
Ölüyorum oğlum. Ölüyorum.
Ölmüyorsun. Bir adam sana vuruyordu.
Heh.
Hı, gel beni izle. Golden Apple'ını ye. Gel.
Kılıç. Ya yine.
Oğlum ya.
Bu, bence çıkalım.
Ha tamam, çıkmayalım. Gel. Hiçbir yere tıklama. Dur sana bir kere vursam olur mu? Al attım. Kılıcı aldım. Aa, Lavi gidermenin yöntemini buldum. Gel.
Özür dileriz arkadaşlar.
Aa harbi ya, çok kötü. Bu video koyulursa yani.
Pardon. Önceki videoda çok iyiydik abi. Değil mi?
Ama öncekinde video çekmemiştik. Çünkü D'nin iPad'inin şarjı yoktu. Gel. O manzara süper. Ama H G oynuyoruz artık. Manzara manzara yok.
Aman düşüyordum.
Düşersen ölürsün. Ha, sen canını doldurmuşsun.
O o oluyor.
Gel o zaman. Birkaç chest arayalım. Güçlenelim. Ortaya gidelim. Adama dalalım. Ya da ortayı bulamazsak da deathmatch'te şey yaparız.
Oğlum çok kötü gidiyoruz.
Aynen oğlum. Ama yani kılıcımız var yani kılıcımız bir şeyi tırmandım oraya.
Neredesin? Bir dakika.
Heh, sen oraya tırman, beni görürsün sağındayım.
Tamam yürü.
He, şu mantar yerleri. Tamam. Tamam abi. Chest var burada.
Evet bir kere şey yapmıştık. Oynamıştık.
Abi ya keşke Nodus kullansak ya.
He he.
Yapma bak. Vurunca kasıyor.
Tamam.
Oley.
Lan. Ver.
Ya ne vereyim? Oha.
Bana uygun bir şey.
Yemek.
Oğlum ya çok eziyiz ya. Bu map'i hiç bilmiyoruz. Gel. Çiçekli miçekli yerlere gidelim.
Ben biliyorum. Ha bir dakika kastı.
Sana bir item atayım geçer.
Tamam.
Geçti mi?
Ha, yürü.
Yürüyorum şu an. Ya boost yapma, kasıyor. Ne demek?
Tamam bağırma.
Sinir oluyorum ya. Oltanın sesine de kas, kastırdığı oyuna da.
Bağırmanı istiyorum. Rezil olmanı istiyorum da ondan.
Kime rezil olacağım lan? on sekiz abonemiz var alt tarafı. Bazıları arkadaş, bazıları tanımadık ama gel, taşlı yerlerde çok fazla şey çıkar. Bu da benim bir hayat felsefem.
Neredesin ki?
Buradayım. Görmüyor musun arka? Birazcık e buradayım. Burada bir şey olması gerekiyor. Çünkü gizli bir yer.
Ya yürü.
O oğlum beni görüyor musun ki sen? Deri ya. Hadi beni izle. Arkadaşlar son oyuncuya artık girebiliyoruz. Minecraft'ı yeniden yükledik. Silinmişti. Son oyuncuda artık Kit P V P videoları çok çok gelecek. Kasılmak. Vurmasan. Vurma.
Vurmadım ki. Neredesin?
Buradayım. Denizin kıyısındayım. Kasıyor mu? Yumuşak ışıklandırmayı kapa. Kasmaz. Oha en fazla.
Nasıl kapatacağım?
Şimdi bir tane daha tıkla. Bir tane daha tıkla. Tamam.
Sağ. Biraz daha iyi.
Oha lan, beni görüyor musun sen?
Evet.
O kadar gizli bir yer var ki bir chest bile çıkmazsa çok kötü olur yalnız. Bu map'e küserim. Yapma bak Allah aşkına. Son kez söylüyorum.
Beklemediğin için sağ ol.
Deathmatch.
Oha.
Oha, bir sürü gü- güçlü adam var.
Bir dakika.
Beni, beni izle.
Yanımda diamond set var. A F K. Kılıcı yok.
Oğlum, item ver. Armor ver.
Yok bir şey.
Yok oğlum, nasıl yok? Hadi şimdi diğer adamlara dalalım.
Oha.
Oha ya. Full diamond set. Bu oyunu kazanamayız ama videoyu koymak zorundayız.
Dur. Biraz, biraz çorba karıştıralım. Yürü yürü.
Aynen ya. Dur, dur lan, şöyle yapalım. Gel, gel. Aklıma bir fikir geldi. Şu adamların önünü kesip dalsak mı?
Dalmasan. Dalmasan.
Yalnız öldürebilirim her an.
Dalma. Vur işte ona. Vur. Vur diyorum. Öldürdüm bir tanesini.
İyi lan. Öldün mü? Ben de şunlardan bir tanesine kase atalım. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.